Cebimdekiler.
Vah benim Gencay amcam ya. Ne oldu sana böyle birden? Düzeleceğiz Allah'ın izniyle. Ne diyor?
Allah'ın izniyle düzeleceğiz diyor.
Yani çok zor Gencay amca. Kanser her yanına yayıldı biliyorsun. Ya bu saatten sonra işin yaş gibi.
Yok yok, yani Allah'ın izniyle atlatacak babam. Ben inanıyorum yani.
Zor ya.
Himmet amca nasıl Şah İsmailciğim? Durumu iyi mi? Amcamın maşallahı var. Hala kendi tarlasını kendi ekiyor biçiyor.
83 yaşında falan var değil mi o?
Var var. Yani babam 43'lü. Amcam da babamdan 3 yaş büyük işte. Himmet amcanın hiçbir zaman Gencay amca gibi dayanıksız bir bünyesi olmadı abi.
Evet. Himmet amca sık sık kömüş yoğurdu yiyip hep hep kravatlı gezerdi.
Himmet abim kravatı sever.
Ne?
Kravatı severmiş amcam, öyle diyor babam.
Tabii ya. Adam her türlü bakıyor kendine Gencay amca. Sen ben gibi değil ki. Şu haline bak.
Ya daha geçen sene Ökkeş amcanın cenazesinde sapasağlamdın sen Gencay amca. Ne oldu birden böyle?
Ökkeş amca kimdi?
Üç engelli çocuğu olan tek göz topal bir adam vardı ya.
Atlatacağız ya, hani çok karamsar olmamak lazım.
Gencay amca.
Efendim Oğuzcuğum.
Kendine nasıl tahammül ediyorsun?
<clears throat> Yani doktorlar bize moral bu işteki en büyük ilaç dedi. Yani o yüzden morali yüksek tutmak lazım.
Evet.
İyiyiz diyelim, iyi olalım. Yani ne geliyorsa Allah'tan yani.
Efendim geçmiş olsun. Duyar duymaz geldik.
Allah razı olsun. Buyur kardeşim. Şah İsmailciğim, Zorka bizim Samsun'dan bir arkadaş. Kendisi uzaylı. Buyurun tanışın. Ne güzel ya. Hangi galaksiden kardeşim?
Sargos gezegeninden efendim.
Pek güzel, pek güzel. Hoş geldin.
Hoş buldum efendim. Bu arada eğer çevrenizde acı çekerek ölmek yerine temiz hızlı bir ölüm isteyen olursa ben bizzat sorumluluğu üstüme alırım. Hiç canınız sıkılmasın.
Yani kardeş ne işle meşgulsün ki sen?
Sargoslu Zorka, kaliteli intiharın adresi. İntihar şubesi işletiyorum.
Anlıyorum.
Ben öldüğümde cennetin kapıları bana sonuna kadar açılsın isterim. O yüzden intihar falan benlik değil. Sen yine de sağ ol çocuğum.
Anlıyorum. Yani bence öldükten sonra hayat yok. Yani bu benim fikrim tabii.
Ne demek yok?
Bence bir hiçlik sizi bekliyor Gencay Bey.
Ne diyor bu ya? Bir şey desene Şah İsmail.
Yok baba, olur mu öyle şey ya? O kendi fikrini söylüyor, sakin ol. Bu arada bence öbür dünya mutlak bir gerçek. Değil mi ya? Kesinlikle. Yani ben inanıyorum.
Ay yaşa Uğurcuğum. Biz boşa mı çektik bu acıları ya?
Öyle Gencay amca yani, ama sen de yaşarken kendi karını parayla siktiren adamdın. Yani o yüzden cennete gireceğini de zannetmiyorum.
Şah İsmail'cim kusura bakmıyorsun değil mi? Yani kendi düşüncelerimi beyan ediyorum.
Ölmüş adamın arkasından da böyle şeyler demen ne bileyim yani.
Ama bunlar yaşanmadı mı Şah İsmail'ciğim?
Hoş değil abi, uzatmayalım.
Efendim, yeni bir fikir keşfettiğinizde anında onaylamaz, ilk önce kendi içinizde kuşkuya düşersiniz. Ancak kuşkudan sonra kabullenme süreciniz başlar ki bu süreç de çoğu zaman yıllar sürer. Bu yüzden sadece çok akıllı olanlar yanılgılarını kabul edip yeni fikirlere açık olurlar.
Ne yani, ne lan, anamla ilgili mi bir şey diyorsun, anlamadım yani.
Yok efendim, ben intihar hakkında fikirlerimi beyan ediyorum.
İstemiyoruz kardeşim, uzatma.
Köpek balıkları neden sürekli hareket eder bilir misiniz Şah İsmail Bey?
Bilmiyorum neden.
Ben de bilmiyorum. Aslında bunun konumuzla da bir ilgisi yoktu. Sadece demek istediğim öldükten sonra bir hiçlik bizi bekliyor.
2 ay önce şu Dede Dağı'nın oraya gökte bir küp belirdi. Acaba babam oradan radyasyon falan mı kaptı Uğur abi ya?
Nasıl yani?
Biz de anlamadık yani, işte gökte bir küp belirdi. Ben uzaydan geldim diyor.
Kim diyor?
Küp.
Küp konuşuyor mu?
Konuşuyor abi. Ben tanrıyım diyor. Sen nasıl tanrısın lan deyince de siz beni hayal edemezsiniz. Kafanız basmaz diyor. Şekil şukul yapıyor bize.
Ulan neler olmuş bak, hiç haberimiz yok ya.
Valla.
Ama bu tür olayları insan hiç köylüsünü arayıp söylemez mi Şah İsmail'ciğim?
Abi aklıma gelmediniz ya, bilmiyorum.
Zorka, senin bir fikrin var mı bu konuda?
Bu küp size hiç bana elinizdeki muzu verin, size sınırsız muz vereyim dedi mi?
Ha dedi valla. Sürekli bunu diyor zaten.
Tam da tahmin ettiğim gibi.
Tanıyor musun?
Maymun muzu sever.
O ne be?
Tansel bu. 600 yıl önce bedenini Tayland gezegeninde bir masaj salonunda bırakıp ruhunu küpe büründürdü. Arada böyle dünyaya gelip tanrıcılık oynuyor.
İte bak sen.
Ayrıca insanlara halüsinasyon gördürme gibi bir yeteneği de var.
Vay şeytan vay.
Siz köy halkı olarak tanrısal küp Tansel'e karşı hiçbir çözüm bulamadınız mı?
Vallahi birkaç kere taş attık ama gitmedi.
Anlıyorum.
Dünden beri buradaymış. Gitmemiş hala, baksana orada. Hala yukarıda.
Tansel, sen tanrı değilsin. Bunu ikimiz de biliyoruz. Lütfen bu lüzumsuzluğa bir son ver ve aşağı in.
Köpek balıkları neden sürekli hareket eder bilir misin Zorka?
Neden?
Solungaçlarından su geçirerek nefes alabilmek için.
Sen tanrısın.
Manipüle olma Zorka. Bunu fil pornosu izleyerek belgesel seyretme alışkanlığı kazanan her insan bilir.
Doğru. Tansel, hitabetin kuvvetli ama bu seni tanrı yapmaz. Bak, köy halkı senin için ne düşünüyor? Buyur Berke amca, söz sende.
S, S, ses bir. Koyumuzda küp istemiyoruz. Fuck off!
Fuck off. Get stuffed.
Maymun muzu sever.
Tansel! Ananı sikerim bak, burada insanların sinirleriyle oynama. İn lan aşağı.
Bir şekilde bir yerlere gelmiş eş dost kardeşler senin hayatını tabii ki de hiç önemsememişler. Hakkın dibine kadar sıyrılmış. Sen hep umut ve özveriyle geleceğini beklerken gelecek olan gelecek 54'lüler tarafından kutsal bir kitapla çalınmış. Bu yeni bir şey değil, hiç de eskimeyecek. Önemsiz denilen hayatlar durmadan ama durmadan önemli sanılan hayatlar tarafından sert bir şekilde sikilecek.
Tansel?
Haksızlığa uğrayınca haksızlık yapma hakkımı elde edeceksin diyecekler. Bir turda seni öyle sömürecekler. Biz şempanze değiliz. Bunu böyle bil.
Bir dur bir dakika Berke amca.
Dünyayı bir avuç hayvan yönetiyor ve kazanıyorlar da. Doğru.
Beyler, köylüler yapmayın. Kendinize gelin. Asıl hayvan o.
Çok mutsuzum Tansel. Şöyle bir ağlasam rahatlarım gibi. Ama neye ağlayacağım? Hiçbir durum ve olaya his beslemezken neye ağlayabilirim Tansel? Acaba sana mı?
Evet Zorka, bana inanabilirsin.
Belki de biraz mutlu olurum ha?
Etmeyin, eylemeyin, düşmeyin bu tuzağa.
Şimdi benimle birlikte dua edin. Kalbimde ruhunu duymak istiyorum. Sana yaklaşıp seninle görmek istiyorum.
Sana kalbimi verdim, beni yok etme.
Karanlığın içinde kaybolma öyle.
Cemali duymak istiyorum değil mi lan bu?
Güzel şarkı, ben seviyorum.
Beyler bak, açın gözünüzü, adam size dua diye şarkı sözü veriyor, görmüyor musunuz ya?
Olamaz! Küçük bir an yüksek hitabetine kapıldım Tansel. Ama küçük bir an bizi ve köylüleri asla kandıramazsın.
Şu uzun saçlı ibne olmasa ben sizi kandırırdım da neyse.
İn artık lütfen aşağı.
Tamam ya, Allah Allah. Bu arada yaşam felsefeme dair online ders veriyorum. Katılmak isteyen olursa mailim maymunmuzusever@gmail.com. Buradan haberleşelim. Hazırsan derse başlayalım evlat.
Hocam hazırım da başlamadan önce bir şey söyleyeceğim.
Buyur evlat.
Hocam bu haftanın ders ücretini gelecek hafta versem olur mu?
Ama Oğuzcuğum, bu derslere başlarken ücret işini böyle konuşmamıştık.
Hocam doğru söylüyorsunuz ama bu aralar biraz sıkışığım. Zaten bir seferlik bir şey. Paranız bende kalmaz, rahat olun.
Neyse, bugünkü dersimizin konusu irade.
Evet hocam.
Deve dikeni yedikçe ağzı kanar, kanadıkça yer evlat.
Evet.
Tuzlu kan dikenle karışınca bu tat devenin daha çok hoşuna gider. Böylece yedikçe kanar, kanadıkça yer. Bir türlü kendi kanına doyamaz ve engel olunmazsa kan kaybından ölür deve.
Evet. Yani hocam.
Yani 31'i bırakman lazım.
Maalesef burada yollarımızı ayırmamız lazım. Felsefeniz bana hep ilgi çekici gelmişti. Benimsemek için de bir hayli uğraştım. Lakin aradığımı ben sizde bulamadım hocam. Size bu yolculuğunuzda mutluluklar diliyorum. Kendinizi sevin ve üç öğün okşayın. Selametle.
Kanala abone olup zili açarsan bizi mutlu edersin.